Ben Sakshi Pratap Singh. Bu köyün geliniyim, Revari'nin. Ve gelinin görevi ailesine hizmet etmektir. Evi yuva yapan gelindir ve ben Sakshi Pratap Singh köyümüzü de yuva yapabilmek için elimden geleni yapacağım. Dedikleri gibi aile güvenebileceğiniz önemli bir sığınaktır. Ve sizin aileniz benim. Bu satın alınan kız değil. Bu kız benim yapabileceklerimi yapamaz. Bunun gibi satılık gelinlere güvenilmez. Gelin evlendikten sonra tahtereveranda gelir. Ömrü boyunca ailesine hizmet eder ancak ölünce evden çıkar. Ben de muhtarın eşi olarak buraya geldim. Hep hizmet edeceğim ve öldüğümde gideceğim. Bu nedenle gelininiz Sakshi'yi muhtarınız olarak seçmelisiniz.
Muhtarımız bu satın alınan kız değil, gelinimiz olmalı. Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Purvi gibi.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Purvi gibi.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Purvi gibi.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Purvi gibi olmalı.
Sakshi benim satıldığımı, kendinin ise gelin olarak geldiğini söylerken haklıydı. Ama Sakshi gelin olarak geldiği eve ailesinin onu köyden kovduğunu söylemeyi unutmuş olabilir. Çünkü bir gelinin görevlerini yerine getireceğine ailesini yok edip ihanet etmiştir. Sakshi ailesini yok etti. Çocuklarının hayatını riske attı. Ve hatta muhtar olan kocasını az daha idam ettiriyordu. Revari'nin gelini ne kadar da harika işler yapmış değil mi? Ve kim bilir belki de Sakshi beni muhtarın genç eşi yapanın kendi olduğunu unutmuştur. Muhtar karısı ve evin gelini olma hakkını bana kendi verdi. Ben bu köyün gelini olduğumdan beri aileme ve köylülerime asla ihanet etmedim. Hatta bu köydeki kızların haklarını savunabilmek için muhtarın yanında durdum. Şimdi kimin Revari'nin gerçek gelini olduğuna ve kimin muhtar olmayı hak ettiğine karar verin.
Çok yaşa Bayan Purvi.
Çok yaşa.
Çok yaşa Bayan Purvi.
Çok yaşa.
Çok yaşa Bayan Purvi.
Çok yaşa.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Purvi gibi olmalı.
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 O bu göreve layık değil. Bu kadar güzel sözler söyleyen, sadakati ve görevleri anlatmaya çalışan bu kıza bir eşin en büyük görevi nedir diye sorsanız yeter. Kocasını sadakatle sevmek mi yoksa kocanız hayattayken başka biriyle beraber olmak mı?
Ona Vipul, Daksh ve Arjun'la neler yaptığını sorun. Muhtar hayattayken neden Arjun'la evlenmiş? Böyle karaktersiz bir kızın köyünüze muhtar olmasını ister miydiniz? Ondan sonra insanlar köyümüzün kadınlarına ne diyecek? Bu yüzden kararınızı vermeden önce çok iyi düşünün.
Arjun'u hayatımıza sokan kişi benim karakterime dil uzatan Sakshi'dir. Bana iftira atmak için komplo kurdu. Ve beni Arjun'la evlenmeye zorladı. Bahsettiği Daksh'sa ne yazık ki onun tarafından öldürüldü. Daksh'ı o öldürdü ve suçu da Virendra'ya attı. İntikam almak için elinden gelen her şeyi yaptı. Kendi çocuklarını bile gözden çıkardı. Onları kaçırttı ve hayatlarını riske attı. Beni merdivenden iterek karnımdaki bebeğin ölmesine neden oldu. Kendi ailesine sadık olamayan bir gelin, çocuklarına sadık olamayan bir anne sizlere nasıl sadık kalsın? Ona nasıl güvenebilirsiniz? O bir suçlu. Kendi bebeğini öldürmüş, bencillik ve intikamdan başka bir şey düşünmeyen, Tanrı'dan ve kanunlardan korkusu olmayan bir kadın. Nasıl sizin muhtarınız olabilir?
Purvi!
Çok yaşa!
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 Her seferinde töreni sana yaptırıp alnıma tikka sürdürdüm ki başarılı olayım. Senin başarılı olman için de aynı şeyi yaptım. Ve eminim ki Revari'nin bir sonraki muhtarı sen olacaksın. Bana inanmıyor musun? O zaman gidelim de kendin gör.
Güvenlik görevlisi, kapıyı kapatın ve kimseyi içeri almayın. Umarım doğru sayıyorsun.
Evet.
Virendra, kendimi çok gergin hissediyorum.
Ama neden? Neden gerginsin? Sen kazanacaksın. Asıl Sakshi gergin olmalı. Memur Bey, Purvi Pratap Singh yeni muhtar, öyle değil mi?
Lütfen beni dinleyin. Durun, durun. Duaları daha sonra da edebilirsiniz. Durun. Sessizce beni dinleyin.
Hey! Durun!
Seçim sonuçlarını daha henüz açıklamadım. Hepinizin görebileceği gibi sonuçlar elimde. Ve bu seçimlerin galibi Sakshi Pratap Singh.
Sakshi!
Çok yaşa!
Bugünden itibaren Revani köyünün muhtarı Sakshi Pratap Singh.
Sakshi!
Çok yaşa!
Sakshi!
Çok, Çok yaşa!
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Muhtarımız nasıl olmalı?
Bayan Sakshi gibi olmalı.
Bu nasıl mümkün olabilir? Köydeki herkes Purvi'yi sever. Seçimi nasıl Sakshi kazandı?
Muhtar, her bir oyu dikkatle saydı. Ve sonuç açık. En fazla oyu Bayan Sakshi aldı. Ve seçimi kesin sonuçla kazandı.
O zaman oyları tekrar sayın. Hadi.
Oyların yeniden sayılmasını mı istiyorsun? Bu şekilde bana hakaret ediyorsun. Seçimleri kazanamayacağımı mı düşünüyorsun? Peki. İstediğin kadar saydırabilirsin. Gerçek değişmez. Bu seçimi yine ben kazanacağım. Peki. Muhtarı memnun etmek için oyları tekrar sayalım bakalım.
Peki hanımefendi. Sayıma geçeceğiz.
Hayır, bekle. Bu sefer oylar bizim önümüzde sayılacak.
Tamam, hadi başlayalım. Bayan Sakshi'nin oyu ne kadar?
on beş bin yedi yüz.
Bayan Purvi'nin oyu ne kadar?
üç bin altı yüz beş.
Sayımı bitirdik muhtar. Sonuçlar önünüzde duruyor. Bayan Sakshi, Bayan Purvi'den daha fazla oy aldı. Ve Bayan Sakshi bu seçimin kazananı.
Şimdi tatmin oldun mu muhtar? Yoksa oyları tekrar saydırmak mı istiyorsun? Purvi'nin kazanmasına izin verecek kadar amatör olduğumu mu düşündün muhtar? Asla muhtar. Bu sefer Purvi'yi yenmeye geldim ve tamamen hazırlıklıydım. İşi şansa bırakamazdım. Sandıkların konulacağı odanın camlarını açmanız gerekiyor. Adamlarım gelip kutuları değiştirecekler. Kimse bir şey anlamayacak.
Ama hanımefendi, ya bunu yaparken biri fark ederse, ya yakalanırsam, yakalanmak istemem.
İşleri o kadar planlı yapıyorum ki bizi fark etmeleri imkansız. İşte ödülün. Sadece o odanın pencerelerini açık tutman gerekiyor.
Ee, affedersiniz. Odayı kilitlemem gerektiği için herkesin gitmesi gerek. Evet. Hadi acele edin.
Bütün delilleri imha edin ve her şeyi kaydedip Bayan Sakshi'ye gönderin. Hanımefendi, bütün oyları yaktık ve size videoyu gönderdik.
Şimdi tatmin oldun mu muhtar? Yoksa oyları tekrar saydırmak mı istiyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.